Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Elimetion Tower oynuyoruz. Birinci bölüm ama Eyüp ve Çağan'la birlikte. Merhaba.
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 Hadi şimdi Joy Game'e basacağız.
Hareket deyince girin ama hareket etmeyin.
Tamam. Tamam.
Bak ben 3 diyeceğim. 3, 2, 1, bas.
Hareket etme. Kanka bir de
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
evet.
Adamsın sen, adamsın.
Kanka bu arada bir de şey yapma.
Ben adam çocuğum.
Geriye saydın. Yani direkt 3 dedin.
Evet, direkt hiç dedin.
Sen 3, 2, 1 dedim.
Neyse. Bak hareket etme.
Ona pasta geldi.
Ne? <laughs>
Pasta <laughs> Eliminate Tower.
Yes. Yani,
Arkadaşlar inşallah hacker gelmeyecek.
İnşallah. Önceki videoda böyle hacker gelmişti arkadaşlar.
O yüzden videoyu silmiştik.
Evet.
Bildik o yüzden de.
Yani çok uğraşmıştık da boşuna gitti.
Sit down.
Bir de çok kötü olmuştu. Yani sesimiz kötü gelmişti. Aa, tacın içine girdim.
Bir de sesimiz kötü geliyor.
Tacın içine girdim.
Yani sen bile geliyor çünkü
Tacın içinde dans edeceğim. Tacın içinde dans edeceğim.
telefonla konuşuyoruz. O yüzden sesimiz biraz kötü geliyor ya da kısık.
Gelebilir.
Birisi Türk var mı yazdı fakat ben videoda olduğum için bir şey demedim. Meydan okuma her turda herkes bir meydan okumaya katılacak. Ve meydan okuma kazananı oyuncuları eliminasyon için aday gösterecek.
Eliminasyon için aday
Bunun ikisi var mı?
Eliminasyon.
<laughs> Bunun ikisi var mı Eyüp?
Yok galiba. Var galiba ama yok. Yok.
Abicim var mı yok mu?
Ben bilmiyorum.
Var mı yok mu? Var mı yok mu? Bir şey de azıcık. Evet, burada inşallah Çağan ölmez. Bu arada arkadaşlar Doors videosunun ikinci bölümünü ve birinci bölümünü izlemeyen varsa lütfen gitsin izlesin. Ve buna da bir like bir abone atsın.
İnşallah.
Çok mu zor? Çok mu zor?
Abi iki tanecik şey ya. Tak tak. Yani iki tanecik hamle.
Bir saniye bile sürmez.
Evet ya, yorumda atın böyle.
Aynen ya, hiç yorum atmıyoruz.
Allah ya.
Sadece benim arkadaşlarım atıyor.
Kanka
Siz de atın.
Ellemiyorum.
ben burayı çok seviyorum. Ben seni seçtim çünkü beni geçtin. Ben burayı çok seviyorum.
Ne yapacağız?
La?
Oha!
Abicim ne oldu?
Abi dur. Ya.
Allah.
Ben geçiyordum.
Ben seni seçtim.
Ben geçtim.
Çünkü beni geç. Arkamdasın seçtim.
Geçemedim.
Kusura bakma dedim.
Ya.
Ben birinciydim. Geldi yerine keyfim.
Ya.
Ya kız geçiyor. Bismillah.
Ya abicim var ya. Ya. Bu ya abicim.
Bunda ne yapacağız?
Bu ne zor be.
Ya öldüm.
Bunda ne yapacağız?
Parkur yapacağız kanka.
Oklava değmememiz lazım.
Hayır. Bak bitirmek üzereyim. Please.
Ya abicim ya.
Ben seni seçtim çünkü beni geçtin. Arkamdasın seçtim. Kusura bakma dedim.
Ya abi. Bu ne böyle? Ha bir ok değiyor ya.
Bitirmek üzereyim.
Oh.
Yes, bitirdim. Yes. Ben seni seçtim çünkü beni geçtin.
Yes.
Parkuru bitirdim.
Abicim bak beni seçme.
Abi benim tişörtümde kan var.
Çünkü <laughs> sen katil misin yoksa?
Sen kanlı adamsın. Ben bitiremedim ya.
Ya ben de bitiremedim. Ama Eyüp bizi seçmez.
Seçmez ya, ben Eyüp'e inanıyorum.
Ben de.
İnanmayın.
Ya bak.
Bak Eyüp ya, finale kalalım.
Şimdi animasyon için 3 oyuncu aday göstermek için 60 saniyen var. Lütfen kararlarını ver.
Tam bak.
Mutlaka oradan ne ver. Aday olmayı seçtim.
Abi
Beni seçme.
Şu 3 kızı seç de gitsin.
Aynen, bir de şunu seç. Lan baksana kalp öpücük atmış.
Aa, Çağan'ı niye seçtin?
seçmemen için.
Ha.
Seçmedim.
Ha tamam.
Kızı seçtim.
Arkadaşlar büyük ihtimal finale kalacağız.
Kız bana ne dedi?
Aa, sana noob dedi Eyüp.
Eyüp noob dedi birisi.
Parkuru ben geçtim abi. Sen geçseydin.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Adam sana noob dedi. Kız sana noob dedi.
Evet.
Eliminasyon mu?
Evet.
Kız gidiyor.
Bu arada izleyeceğiz böyle herkesi.
Bu ne la? Eyüp bu ne? Allah şarkı.
Ha, buradaki sayıların aynısını yapmaya çalışacaklar.
Hem ben geliyorum hem ben geliyorum.
Bak Yağız bir kes. Kes.
Tamam.
Kanka kavga çıktı kızla.
Aynen. Bir şey söyleyeyim mi? Sadece az kişi kaldık ha. Finale kalabiliriz hemen.
Ne oldu?
Ne oldu abi? Ha şimdi başlıyor.
Devam edebilirsiniz. Başlat.
Başlattım. Tamam. Bak şimdi arkadaşlar. 1 milyon kat edeceğini biliyor muydum? Bu yükleme. Arkadaşlar ben bunu dün de oynamıştım. Diyordu ki bu sporu yaptıktan sonra Amerikalılar tam 7500 tane su şişesi edecek, yapacak diyordu.
İlk önce 5 blokluk bir kule inşa et.
Abim ya gene bana dönen geldi ya.
Nasıl yani?
Bana da.
Bana dönen gelmedi.
Ya abiciğim ama sen çok...
Abi benim kişi yerinde duramıyor.
Ya benimki de. Abicim Çağal geçer ki burayı. Bak Çağal orada ben olsaydım geçerdim bence. Eyüp de olsaydı geçerdi.
Ben de geçiyorum zaten.
Ama hile var abicim.
Hayır. Takla attı ama ona rağmen geçtim. Kanka bu durmadan takla atıyor. Bu takla abi ya. Bu takla atıyor.
Ya düştüm.
Ya abi bu takla atıyor. Almamıza izin vermiyor.
Yani. O ben kusursuz geçtim daha demin.
Bak dengede durmuyor abi, bu takla atıyor.
Abicim benimki dengede durmaya başladı.
Hayır. Yes.
Bence Çağal kazanacak ya.
İnşallah.
Anca yapa yapa bunu yaparım. Onu da yapamıyorum zaten.
Abicim.
Ya abi dönme ya.
Benimki de birazcık dönüyor ha.
Kanka benimki salınacak gibi.
Arkadaşlar benimki hiç dönmüyor. <laughs>
Benimki kanka şey gibi.
<laughs> Abi.
Dönen dolap gibi.
Abi. Noob oldum lan, düşüyorum ya.
Ben de düşüyorum, ne olmuş?
Yoksa ben bunu işte...
Abicim sen bana bak, hiç getiremedim.
Oğlum noob olan da bu kadar noob olmaz ama ya.
<laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Kanka bir tane mi getirdim ben de.
Böyle bir şey olamaz ya. Abi delireceğim. Lan bak.
Hadi bari bir tane alayım götüreyim ya.
Ben bir tane aldım götürdüm bile.
Abicim ben alamıyorum bir tane bile.
Ya
Vallahi oyuna çok sinirlendim şu an.
ya. Ben hiç düşmüyorum ya.
Ya.
Ya bence beni seçecek ya. Üçümüzü de seçecek bence.
Selamun aleyküm.
Evet.
Ne yapıyorsun kardeş?
<laughs> Bir şey yapmıyorum kanka.
Ne yapıyorsun kardeş? Ağla dedi sana.
Okuldaki kaçırılmayı duydun mu? Sorun değil, uyandı.
Oh shit man.
Arkadaşlar bence bizi seçecek ya. Bak beni seçerse var ya burada bayılırım. Abim bir kızla kavga mı ediyorsun sen? Abicim seni seçti. Beni seçme. Oh.
Şimdi seçeceğim.
Çağlı seçti. Çağlı seçti. Çağlı seçti. Eyüp'ü seçti.
İlk yazdım.
Aa senle Eyüp yarışacak.
Ben ne? Eyüp ne?
Evet.
Hayır, olamaz. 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 Ama yapamam. Roka baby. Bye bye.
Aa sana birisi köpek yazmış.
Roka, Babi Beya. Bu ne lan?
Sana birisi köpek yazmış.
Bebeğe ne yapacağız la?
Eyüp sana birisi seçeceğim köpek yazmış sana.
Başar.
Ya bak bak söyleme, küfür etme burada. Hayırdır sen yazacağım. Hayırdır sen la, ne diyorsun diyeceğim arkadaşıma.
Sen kimsin arkadaş?
Hayırdır sen.
Lan bir durun ya. Bu ne la? Bunda ne yapacağız?
Oyuncaklar var, onları şuraya koyacağız.
Hayırdır sen yazacağım ya.
Oğlum neyleri koyacağız la?
Kanka alacaksın minicik oyuncakları. Koyacaksın oraya.
Ne koyacağız? Oo. Abi alamıyorum. Minicik oyuncakları alamıyorum. Aa, Eyüp gel gel gel. Burada oyuncak var.
Hayırdır sen arkadaşıma dedim.
Alamıyorum ama.
Kanka özür dilerim. Kazanmak üzereyim.
Hayırdır sen yazdım. Hayırdır.
Tamam, özür dilerim.
Sen rica ederim kimsin?
Aklım oyundan çıktı.
Aa, kız oyundan çıktı sahne.
Ama üçümüzün final yapması gerekiyor. 3 kişi kaldığı için.
Ne yapması gerekiyor?
Final.
Evet, final.
Ben anlamadım. Abi alamıyorum ya.
Ama final yapmıyoruz.
Alamıyorum.
Abicim bu tur bitsin de final yapacak.
Yüksek oyuncak var.
Eyüp benle sen final yapacağız.
Ama 3 kişi final yapıyor aslında.
Yapacak bir şey yok.
Oyuncakları nereye koyacağız?
Buraya. Özür dilerim. <laughs> Git lan buradan.
Ya dur.
<laughs>
Bunu söyleme. Bu yükleme bittiğinde McDonald's'tan bir hamburger falan dedi ve Çağla veda ediyoruz. Benle Eyüp finaldeyiz.
Bay bay kanka. <laughs> Kanka çok komik düştün ama.
Ben sizi
Kanka çok komik düştün.
Ya Rabbi ya Rabbi.
Kanka 3 kişi finale çıkıyordu.
Ya ne yapayım bana ne ya? O üç kişi de keşke biz olsaydı.
Ya of ya. Sen izleyicisin. Final eliminasyon takımı.
İzleyemiyorum da.
Bak bu çok zor.
İzleyemiyorum ki.
Ben bundan sürdürmek için varım. Bu çok zor.
<laughs>
İzleyemiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar ben nereden bileyim şey yapacağımızı? Ben sanki oyunu çok biliyorum da. Nereden bileyim yani? Oyunu bilirim, bunlar da biliyor.
Haydi abicim geç geç. Geç buraları geç ya.
Uy!
Abicim bu bana bir geçsin adam ya.
Kız
Oha lan.
ağlamaktan oyundan çıktı bu arada.
<laughs> Allah ezbim.
<laughs>
Bak şey altı diyor. Abi he.
Oldu
Ama yaklaştın. <laughs>
Mama. Bu, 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 bu.
Öldüm. Yazmaya çalış.
Lan nereye gideceğim ben?
Ya şovu ağzını açma.
Ve kenarlardan geçmek yok.
Yani hile yapmak yok.
Ama zaten geçilmiyor ki.
Eyüp ya bir gün de benim kazanmama izin versen.
Yok ya. Çağan bak geçiyor. Çağan bak. Beni izle.
Oğlum izleyemiyorum ki.
Çağan bak. Elimination Tower yazıyor. Oranın direkt en sonuna gel.
Oğlum nerede? Nerede?
En sonuna gel. En sonuna gel. Bak ben burada zıplıyorum. Kulenin üstündeyim.
Kulelerin üstü nerede?
Ya Eyüp.
Hayır o kule. Bak. Bak arkana Bak.
Eyüp ya, bir gün de izin versen kazan baba.
Hayır, ben kazanıyorum.
Yok şu anda.
Beni gördün mü?
Ya Eyüp zaten sen hep kazanıyorsun ya. Biraz da bırak bana bırak. Ya bana bırak biraz da. Ya git ya. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Onları siz göremediniz. Bitti arkadaşlar. Maalesef ki ben videoyu kapatmak zorundayım. Videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.